İfadesinin değeri sorulmuş. Eğer f birim fonksiyon ise tüm değerleri kendisine götürür. Yani f bir bölü iki bir bölü ikiye eşit olur. F bir bölü üç bir bölü üçe, f beş beşe, f dokuz dokuza eşit olur. Yani içeriye ne yazdıysak sonuç ona eşit olur. Şunu yapabiliriz. F bir bölü iki bir bölü ikiye eşit. Arada artı var. Yazıyorum. Şurada üç var. Yazıyorum. F bir bölü üç. F bir bölü üç de bir bölü üçe eşit olur. Çünkü birim fonksiyon her sayıyı kendisine götürüyor. Şimdi şöyle devam ederiz. bir bölü iki, bu ikisini çarpıyoruz. Eğer bir kesirle bir tam sayıyı çarpmanız gerekiyorsa tam sayının paydasına bir yazarsınız. Ve payları çarparsınız. üç çarpı bir, üç yapar. Payda da bir var, üç. Çarparsınız. Bu da üç olur.
Bir.
üç bölü üç yani birdir.
Bir.
Sadeleştirdiğiniz zaman bir burası, bir burası.
O da eşittir bir değil mi hocam?
Bunu yazıyorum. bir bölü iki artı bir bölü bir. Toplamak için payda eşitlemeliyiz. Şunu iki ile genişletiyorum. Bunu da bir ile. Bu durumda birincisi bir bölü iki, ikincisi de iki bölü iki.
iki bölü iki.
İkisini toplarsak bir artı iki üç, üç bölü iki olur. Yani bu işlemin sonucu üç bölü iki.
Yani ben doğru yaptım değil mi hocam?
Tabii biraz da uzattım aslında. Daha kısa yapardık yani. Şunlar direkt sadeleşirdi. bir olurdu.
Hocam o F üç nereden geldi?
Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? üç burada f'in önünde var.
Yok hani o onun ne